Mektuplar, esaret belgeleri, döneme ait eşya. İletişim Başkanlığı T R T ve Kızılay'ın işbirliğiyle Yüzyıllık Emanet sergisiyle gün yüzüne çıkarıldı.
Birinci Dünya Savaşı'nda on binlerce asker düşman topraklarında esir düştü. Aylarca ailelerinden, sevdiklerinden uzakta kaldı. Zorlu koşullarda hayatta kalmaya çalıştı. Esaretin kahramanlarının kaleme aldığı mektuplar, Yüzyıllık Emanet sergisiyle o dönemde yaşanan her şeyi tüm gerçekliğiyle bir kez daha gözler önüne serdi.
Bu sergi girince aslında esaret kavramının arkasındaki insan hikayeleri, aile hikayeleri, mahalle, toplum ve bütün dünyayı bağlayan bir savaşın bıraktığı etkiyle ilgili daha büyük idrake sevk eden hikayeler buluyoruz.
Vatanımın her anında, her mücadelesinde çok fazla etkileniyorum. Ve o günleri, bugünümüzü, o günlerde yaşayan, o zorlukları yaşayan insanlara borçlu olduğumuzu, bugün de bize hizmet edenlere gelecekte borçlu olacağımızı, gelecek nesillerin unutmaması tek dileğim. Onun için çok duygulandım gerçekten.
Mektuplarla Mısır'ın susuz çölleri, Hindistan'ın nemli iklimi, Fransa'nın fabrika ve çalışma kampları ve başka coğrafyalarda yaşananlar gün yüzüne çıkıyor.
Çok uzaktan gördük, dikkatimizi çekti. Ee, yaklaşınca biraz e, içeriğini öğrendikten sonra duygusallaştık tabii. Çok hoş, çok güzel hazırlanmış bir proje.
Tarihi Sirkeci Garı'ndaki Yüzyıllık Emanet sergisi otuz Temmuz'a kadar ziyarete açık olacak.